Doğru mu?
Oha! Bir dakika, nasıl o rakamı?
Doğru mu?
Evet.
Ananı kırayım falan. <laughs>
Lan var ya, bizi yediler ha. Harbiden de yediler yani. Kaç tane çekeceğiz?
Abi sana bağlı.
Ne yaparsan aynı sonucu.
10 tane çek.
Gelin eylemişler toyuna kurban kurban.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İzmir'deyiz arkadaşlar. Her oyunumuzun başında 100 lira para dağıtacağız. Kazanamayanlara da şınav çektireceğiz. Hadi başlayalım. Ömerciğim, aklında bir sayı tut. Tamam abi. Şimdi kanka 200 lira. Hepsini topla. Topladım mı kanka? Evet. Şimdi bunları ikiye böl. Merhaba, hoş geldin. İsim neydi?
Su ay.
Su Ay.
Ay.
Evet. Burada mı oturuyorsun? Karşıyaka.
Evet.
Parayı kazanmak için de seni seçtik. Olur mu? Seni seçtik Pikachu. Şimdi başlayalım mı?
Olur.
Az çok mantığı anladın sen.
Anladım.
Değil mi? Aklında bir sayı ama bana rakamları kesinlikle söyleme. Önce istersen bunları sıfırla.
Tamam.
Buraya C yapıp sıfırlıyorsun. Tamam. Bana kesinlikle göstermiyorsun. Saygılar abi. Ha, kamerada abi bir göstermiş öyle boya. İyi misin abi? Müsaaden varsa çekeceğim. Tamam abi. Şimdi az önce kameramandan aldığın sayıyı geri çıkart. Kaç aldıysan. Sonuç 250 mi?
Evet.
Doğru mu? Doğru mu? Kameraya bakarak ya. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Tamam. Merhaba, hoş geldin. Ne haber, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, sağ olun.
Her şey yolunda.
Valla çok güzel <laughs> ama Gürcüyüm ben.
Sen Azeri misin? Gürcü ne oluyor?
Evet. Gürcistanlıyım.
Ha, Gürcistan.
Evet.
Ha. Ama sanki böyle Azerileri de gibi de böyle geliyor.
Batum'dan katılıyorum.
Hani Terhan.
Azerilerle hiç alakamız yok ama.
Yo, pardon, İranlı diyecektim.
Yok, Gürcüyüm ben.
İranlı. Gürcü iyi, güzel, tamam, hoş geldin. Ne zamandan beri buradasın?
Sağ ol. 6 senedir artık buralıyım.
İzmir'de.
Evet.
Hayır, ben de İzmir İstanbul'dayım da.
Sizlerdenim yani, sizin vatandaş.
Yo, ama ben İstanbul'dayım da buraya sadece gezmeye geldim.
Evet, iyi yapmışsınız. Hoş geldiniz.
İsim neydi tekrardan bir?
Rakila.
Rakila.
Evet.
Rocky Balboa'nın oradan gelsin ha?
Yes. <laughs>
Raki. Şimdi biz yarışma yapıyoruz.
Evet.
Burada matematiksel.
Tamam.
Tamam mı? Kaybedersen anında 100 lirayı alacaksın. Ben yanlış bilirsem.
Yardımcı ol.
Eğer kazanamazsan şınav çekersin.
Tamam. Şınav diye şarkı okurum.
Ne yapacaksın?
Şarkı okurum.
Şarkı okursun. Tamam, sen şarkı oku.
Türk şarkısı okurum.
Tamam, Raki'ye şarkı okutturacağız. Tamam hadi aklında bir sayı tut.
Sayımı tutuyor.
Sayı, rakam. Ama bana gösterme. Rocky Balboa. Onu geri çıkart şimdi.
Sonuç 50 mi? 50 mi? Doğru mu?
<laughs> Ya evet.
Doğru mu? <laughs> Lan sen ama şınav çekmiyorsun yani. Hiç olmazsa şarkı söyleyeceksin.
Evet, ay.
Biraz daha. <laughs> Senin gür...
Nasıl biliyor ya? Şarkısı okurum ya.
Tamam hadi oku bakalım.
Yeter ki beni yere uzatma bu etekle.
Tamam hadi bakayım.
Ne okuyayım?
Ne sen bilirsin. Şarkı sözlerinin hangisi daha iyi?
Okumak zorundayım değil mi?
Evet. Bir tane oku. Ben bildiğini oku. Kolay okuyabileceğin. Parayı da böyle tutuyorum ya, para dağıtıyorum hani. Hadi Rakip Alboğa.
Ne okusam ya? Ne okuyayım ya arkadaşlar?
Sen neyi arabesk mi daha çok seviyorsun?
<laughs> Ya Türk şarkısı okurum da.
Hani Tarkan'dan oku o zaman. Ya da Murat Boz'dan.
Benden bu ömrümü çalan okuyayım mı?
Tamam abi, senden bu ömrünü çalanı oku. Kim senin ömrünü çaldıysa.
<laughs> Türkiye.
Hadi.
<laughs> Tamam. Ama sadece yarısını okuyacağım.
Tamam hadi. Nakaratı da olsa olur.
Evet. Bana mı okuturuyorsun?
Evet ben tutuyorum.
Tamam. Benden bu ömrümü çalanı getir lele, gitara bul getir, saçlarını yol getir, vay vay.
Tempo tutmuyor musun? Yeter. Alkış nerede?
<laughs>
Hadi abi. Hadi abi. Heh. Tamam teşekkür ediyorum.
Türkçe'de okuttun ya bana.
Rakip Alboğa. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Çok sağ olun. Nasip de yok.
Hadi bay bay. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmi neydi abi?
Mahmut.
Mahmut.
Ben Su.
Ben Su.
Selma.
Selma sen?
Erol.
Erol sen aşı yeni olmuştun.
Evet,
O yüzden maskeli. Sıkıntı yok. Biz Bensu senle mi yarışacak? Kazanmazsan şınav çekersiniz. Tamam mı? Kendi aranızda artık kararlaştırırsınız.
Çekecek.
Tamam. Baksana boyfriend zaten Terminator gibi duruyor baksana. <laughs> Değil ya. Şöyle tutsan da olur. Ben görmüyorum sonuçta.
Tamam.
He. Haktan hani sayı aldın dedin ya.
Evet.
Onu çıkart rakamdan ama eşittir. Biz duyduk ki İrfan abi sen burada yanık seslerin varmış.
Evet abi. Ben bir zamanlar öyleydi, evet doğrudur.
He? Yanık sesin varmış. Biz en iyisi senin yarışmaya katmayalım da yanık sesini dinleyelim.
Evet yanlış.
Olmaz mı?
Olur abi, dinleyelim.
He? İçinden ne geliyorsa onu söylersin. Abim de. Abi senin ismin neydi?
Tamam söyleyin abi.
Ben Doğan Albayrak abi.
Doğan mı abi? Tamam.
Benim komşum o da.
Ben kefilim abi, istersen.
Evet.
Tamam. Arkadaşlar abimi. Abimiz güzel sesi var. Burada çarşıda herkes abimi de beğeniyor. Biz de bir katkı sağlamış oluruz. Abim sen şarkını söyle.
Söyleyelim baba.
Ama kameraya güzel bakışlarını göster abi.
Kurban, huyuna kurban. Gelin eylemişler toyuna kurban kurban. Yolum nereden geçer yar yar. Kuş olam gelem, kuş olam gelem. Gün doğdu figan sardı dilimi, yeşermez kökümden. Kestin dalımı, oğul kestin dalımı.
Etme bu cefayı, al bu canımı. Uğruna kesilmiş baş olam gelem, oğul baş olam gelem. Sağ olasın oğlum.
Ağzına sağlık abi. Vallahi ağzına sağlık, çok iyiydi.
Sağ olasın kardeşim.
Abi sen ne zamandan beri burada çalışıyorsun?
Valla ben 6 yıldır burada çalışıyorum.
6-7 yıl.
He, Silon'da konser verdim. İki kere konser verdim ben de, müzisyen verdim. Biraz sanata küstük, ondan sonra çektik elimizi elimizi. Sesim.
Niye abi böyle YouTube'da sen de atsaydın?
Ya yok, biz böyle beceremiyoruz ya.
Sesinin maşallahı var ya.
YouTube'da falan işimiz olmuyor.
Şey diyor, İzmir'e gelen olursa <laughs> abimi görsün bak ha.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Görmeden kimse geçmesin.
Sağ olasın abicim.
Eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Çok teşekkür ettim. Kendine iyi bak Allah'ım.
Ya da selam yollamak istediğin.
Vallahi bütün Vartolara selam yolluyorum.
Bartu. Niye Bartu?
Vartoluyum.
Muş he, Muş Bartu.
Muş Vartol. He, Muş Vartolara.
Tamam abi, bize de buradan selamlar, saygılar.
Aleykümselam baba. Görüşürüz. Var mı bir şey?
Abim görüşürüz. Başlayabiliriz. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmi neydi?
Merve.
Merve, biz İstanbul'dan geldik buraya. Tamam, dediler ki İzmir'in kızları çok güzel. Şınav çektirebilir miyiz diye düşündük. İşiniz var mıydı?
Var.
Ya sevgiliniz ya da. İsmi neydi?
Devrim.
Ha, Devrim abi, buradan saygılar. Aynı tuttuğun sayıyı da Devrim abiden alır mısın? Şimdi Devrim abiden aldığın sayıyı geri çıkar. Sonuç 25 mi?
Hayır.
Kaç çıktı?
28.
Nasıl oldu? Gel beraber yapalım. Bak. Şimdi eksi 3, yani Devrim abiden 3'ü çıkaracağız ya.
Ya bak. Tamam 3'ü çıkardık 25.
Çıkarttı.
Bana ne, az önce 28 çıktı. Bana ne?
<laughs> Sonuç doğru. O zaman bize 3 tane şınav çek yeter mi?
Üf, çantam var ya ama.
Ben tutabilirim.
Ki çantam.
Hani İzmir'e gelip de şınav çektirmedi demesin. 3 tane çek.
Hani ama bana ne, bu işlem ondan sonra ilk başta çıkmadı.
Ama ilk başta çıktı. Demek ki yanlış hesaplamışsın.
Ay yanlış.
Merve, bütün 70 milyon seni bekliyor.
Etmem lazım.
3 tane çek.
Üç tane. Başlıyor.
Aynı şey.
Allah sizi kahretsin değil mi?
1,
2.
3, tamam yeter, gel gel gel. Merveciğim çok teşekkür ederim. Yayınlamamızda senin var. Hadi 10 tane çek bırak. Hadi 10 tane çek.
10 tane çekelim abi.
Adam hızlı abi. Adam çok iyi abi. Tamam kanka tamam. Ömer gel. Ömer teşekkür ederim. Tamam 3 tane çek hadi. 3 tane.
3 tane çeksin.
Ya 3 tane çek.
3 tane çeksin, 3 tane.
3 tane, 3 tane abi şınav.
Valla ben 100 tane çekerim ama 100 lira vermezsin. 1 milyar.
Şınav abi şınav.
3 tane çekilir.
Vallahi ben çekerim.
3 tane çekelim.
Ya ben
Abi şunu bir müsaade edin de.
3 tane çek.
Bir müsaade edin abi. Bir müsaade edin.
Oğlum ben de
Tamam çekelim. 3 tane çek bırak.
3 tane çek hadi bismillah. 1.
Oha.
1.
Oho saçları yetişmiyor.
2. Son bir tane daha. Hadi hadi hadi. Tamam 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 tamam. Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Hadi çok teşekkür ederim.
Tamam.
Konseri zorladılar ha.
Hadi. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne haber, nasılsınız?
İyiyiz valla, siz de?
Biz de çok iyiyiz. Canım ne haber? Evet, isim neydi?
Eylül.
Eylül.
Sıla.
Sıla. Parayı da böyle tutuyorum ki nasıl verdiğimi göstermek amacıyla. Sıla ve Eylül.
Aa, alırım oradan kaparım.
Ha. Şimdi bu yarışmamızda kim katılacak arkadaşlar önce?
Tek tek.
Ya hayır, biriniz söylersiniz fark etmez yani.
Tamam.
Sen katıl ya da biriniz sonuçta.
Katıldı Sıla. Katıldım ben.
Tamam. Sıla ama yaptığın hesapları bana göstermiyorsun. Arkadaşlar siz çıkardığınız sonucu bir de Eylül müydü?
Beraber katılsak? Eylül.
Eylül Sıla. Sıla Eylül. Kim yapıyor şimdi?
Tamam, ben yapıyorum.
Tamam, Eylül yapsın, sen izle o zaman. Eylül'cüm tuttuğu rakamları falan bana kesinlikle söylemiyorsun. Tamam mı? Topla eşittir yapın. Sonucu bir çıkartın. Tamam mıyız? Bunu ikiye böler misiniz?
Evet.
Tamam mı şu an? Ben şimdi rakamı söyleyeceğim. Eğer yanlış bilirsem 200 lira para alacaksınız.
Tamam.
Sonuç 200 mü?
Evet ama bu ya bu hileli ya.
Ya ama Eylül ya beni bağlamaz abi sonuçta.
Hayır ama.
Ya Sıla ama falan. Ama yok. Evet, şınavı kim çekiyor?
Şınav mı?
E dedik ya Sıla şahitsin.
Hayır ya.
Değil mi? Bak kayıtlar var, açarım. Kayıtlar var, açarım.
Şınav çekmeseydin.
Çantayı ben mi alayım? Kaç tane çekeceksin? 5 mi çeksin, 3 mü çeksin?
Oha. Başka ceza verelim.
Tamam 3 tane. Tamam 3 tane çeksin. 3 tane çeksin.
Çok iyi değil.
Hadi 3 tanesi. Ver çantayı. 200 lira alacak.
Hayır. Hayır almıyorum artık.
Almıyor. Şu an ceza yapıyor.
Almıyorum.
3 tane çekiyorsun.
Nereden geldin buraya ya?
Karşıyaka'da değil mi?
Çekmiyorum. Başka bir ceza olsa, başka bir şey olsun yaparım vallahi.
Karşıyaka. Aa 3 tane abi. Biz ne konuştuysak. Zaman daralıyor.
Çekmişti.
Evet şimdi bak rakip aldığı için.
Çünkü biliyor adam. Rakamı biliyor.
Hadi Sıla.
Ya başa.
3 tane. Hadi hemen çek. Hadi hemen.
Ben
Zaman harcama. Hemen çek, hemen çek. Kapattım, kimse görmüyor.
Ya abi ya Eylül Eylül.
Hadi Sıla, hadi Sıla. Hadi hadi çabuk.
Hadi yap. Hadi çabuk. Hadi.
Hadi 1. Uno 2.
Ay geçiyor. <laughs> Allah'ım ya.
Hadi 3. Tamam tamam. Gel gel. Hadi. Teşekkür ederim. Alkış yok mu artık?
Geçiyor.
Bir alkış yap. 3 tane şınav çek. Merhaba, hoş geldin. Ne haber, nasılsın?
İnsanlar ne haber?
İyi ben de. Burada mı oturuyorsun? Karşıyaka burası. Ha, buralısın, güzel. Biz dedik ki İstanbul'dan geldik, kızlara şınav çektirir miyiz diye düşündük. Ne yapalım ne edelim dedik. Bir yarışma yapalım dedik. Hem de yarışmacıları da mutlu etmek için de 100 lira para dağıtalım dedik. Buna katılmak ister misin? Ha. İsim neydi?
Ceren.
Ceren, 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 Ceren. Ha. Tamam Ceren'ciğim. Sen de 200 al, topla. Topladın mı? Bence hesap makinesi kullan.
Onu bir saniye. Bana yere bakın, ben şey yapayım. Tamam.
Sayısal kötü olunca böyle hesap makinesi.
Ya saçma.
Tamam. Şimdi Başak mıydı? Başak'tan aldığın sayıyı geri çıkart. Hani bir ikinci rakam tutmuştun ya. Onu da çıkart, onu eşittir. Yani eksi
Ya.
Tamam.
Ha, sonuç 100 mü? Doğru mu?
Oha! Bir dakika, nasıl bildin?
Doğru mu?
Evet.
Ananı kırayım falan. <laughs> Evet 100 doğru mu?
<laughs> Hile var. Ama hile var.
Tamam.
Senin bilmen böyle çok şey yani.
Hile milesi yok. Ama sonuç olarak ben baktım mı? Hemen dur. Ceren miydi? Şınav çek.
Şınav çekemem. Ben çektim.
Ama Ceren ne dedik ya?
Çektim.
Tamam.
Çekemem ben şınav.
Tamam bir şey olmaz. 3 tane çek.
Orada çekemem.
Tamam da oğlum o zaman bir şey ısmarlayacağım. Oyunun kuralı o.
Ceren bir sigara ver adam.
Hayır abi ben sigara kullanmıyorum. Hı?
Yani basbayağı
Neyse büfeden bir şey al gel o zaman. Tamam mı? Bekliyorum.
İşte ben.
Hadi görüşürüz. Şınava karşılık yiyecek. Ferdi abi. Biz abi para kazandırıyoruz. Eğer ben kaybedersem 100 lira kazanıyorum. Pardon çok özür dilerim. Ferdi abi aklında bir sayı tut abi.
Tuttum.
Abi bu rakamları ikiye böler misin?
Bir dakika, dur bir dakika Deniz dur, omuzum ağrıdı.
Abi ben dedim hesap makinesi falan.
Yok yok, hayır ya.
<laughs>
Tamam.
Tamam mı abi? Sonuç 50.
56.
Nasıl abi?
56 buçuk.
Şimdi ikiye böl abi. 130'u.
65, 15, 50.
Tamam.
Ulan var ya bizi yediler ha.
<laughs>
Aynen yediler yani. Kaç tane çekeceksin?
Abi sana bağlı. 10 tane çek. Abi sen çok ısrarlısın. Bence 10 tane çek abi.
10 tane çekemeyiz ben abi ya.
Sonuç yani doğrusunu bulamazsın.
Çekiyorum Deniz'cim zaten. Çekiyorum babacığım. Rahat ol. Tamam baba yeter.
Tamam. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Evet. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim neydi?
Başak.
Başak.
Sude.
Sude Başak. Başak Sude. Arkadaşlar yarışmamızı az çok anlattım biliyorsunuz. Yani para kazandırıyoruz. 100 lira para kazanacaksın. Burada hani o Semih miydi neydi o arkadaşın ismi? 10 lira 20 lira para vermiyoruz. 100 lira para veriyoruz. Tamam mı? Oyunumuzda abi toplama çıkartma. Şu an video çekiyoruz abla. İstersen izle. Aklında bir sayı tut ama bana gösterme. Ya da yazabilirsin.
Yazayım mı? Tamam.
Topladım. Benden de kaç alsın bunlar? Bir rakam söyle oğlum. Tamam ben 5 aldıysan çıkartma yapıyorsun.
Tamam.
Sonuç 25 mi?
Oha!
Doğru mu?
Doğru.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim.
Buldun mu? Tamam. Kaç tane şınav çektirelim buna? Ha yemin. <laughs>
Oha!
Ya ilah gibiyim. Ya her şey tamam bekleyin.
Askerde değiliz ama ya.
Nasıl buldum gördün mü abi?
Aa, ama bekle.
Abi gördün mü nasıl buldum?
Hile var. Fenomen olacak şimdi göreceğim.
Şok oldum mu abi?
Olur ya ben
<laughs> Hile var.
Ha abi nasıl bakıyor Allah?
Tuttum kayıt.
Veriyor mu?
Dur abi bekle.
Bekle arayacağım seni kameramanlar.
Birader.
Abi sen abi parayı
Parayı veriyor mu?
Bekle gidiyor.
çalışana veriyoruz abi.
Eve de çalışıyor.
Nurullah.
Biz de çalışıyoruz.
Nurullah videoyu çekiyor musun şu an?
Çekeyim.
Tamam 5 tane şınav. Ver çantaları.
Oha! Ortada.
5 tane evet kameraya karşı.
Ver onu da. Kenarda çeksem olmaz.
İzmir'e, İstanbul'a İzmir'e geleceğiz. Burada şınav çektim.
Bayanları incitmeyelim.
Tamam.
Yeterli.
Tamam.
Değil mi?
Tamam 5 tane çek.
Abi 5 yapabilecek pozisyon var o.
Yok yapamam.
Tamam 3 tane çeksin.
5 tane çekersin.
Kenarda çeksem olmaz.
Hayır abi böyle ortada. Demesinler karşıya kadar şınav çekmedi. Hadi 3 tane çeksin.
3 tane çek.
3 tane yap.
Abi çekemem, imkansız.
3 tane çek.
Hadi tamam dene. 1.
1.
Hadi.
2.
2.
3.
Tamam hadi tamam.
3.
Tamam. Hadi arkadaşlar. Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen?
İyi ben de. İsim neydi?
Selvi Naz.
Selvi Naz.
Evet.
Benim kızımın ismi Bulem Naz. Selvi Naz. Tamam, oradan gel.
Yakın.
Yakın ha. Selvi'cim bir sayı tut ama bana gösterme telefonu.
Tamam.
Sonra demedi telefona bakıyor bu ya falan. Ha.
Tamam. Tamam, topladım.
Eşittir yaptım mı şu an?
Evet.
Sonuç 50.
70.
Nasıl? Hemen bakalım. Bölü 2 de eşittir 70.
Böldük. Evet.
Üzerinden kaç almıştın?
20.
Sonuç 50. Doğru.
Hep buluyor bu zaten.
Doğru değil mi?
Nedir bu yaptığınız? Evet.
Doğru değil mi? Bir dakika abla, bak şu an yayındayız ama abla. Dur bir dakika. Doğru değil mi?
Evet ama nasıl oldu öyle?
Kaç tane şınav çekeceksen sen söyle.
Benim yerime çekecek.
Kuzenim çekecek.
<laughs> Evet.
Deniz 5 tane çek. O zaman 10 tane çekiyorsun kanka.
Askerden daha yeni geldim.
10 tane abi çekmeyeceğim diyor.
Hadi canım.
Hadi bir 10 tane çek bakayım. 10 tane çek hadi. 10, 2, 3. Yeni asker abi de ha. Böyle olmaz abi. Asker karşıya bakmıyor mu? Ha? Ama nizami olacak abi. Tamam hadi yeter, tamam gel. Hadi eline sağlık hadi. Hadi görüşürüz. Neydi adı?
Selvi Naz.
Selvi. Tamam hadi görüşmek üzere. Kendinize hoş geldiniz.
Abi.
İsim neydi?
Zeynep.
Zeynep. Kadir. Kadir Zeynep he. Evet. Tamam. Zeynep'ciğim yarışmada para dağıtıyoruz. Kazanırsan 100 lira alırsın. Tamam mı? Başlayalım mı? Aklında bir sayı tut.
20. Ama söyledim söyle bir dakika.
İstersen hesap makinesi kullan. Tamam mı? Hesap makinesi kullanabilirsin.
Aklımdan bir şey.
Hesap makinesini kullan istersen. Sağlık.
Tam söyleyeyim mi? Tamam.
Söyleme bana, dur.
Bunu söyle.
Şimdi hesap makinesini kullansan daha iyi değil mi?
Abi yok.
Versene Kadir ya. Acı çekiyorlar yarım saattir ya. 5 ile 10'u toplayamıyorlar ya abi. Yeni nesil. Ateş ediyor.
Yok ki. Tamam bekle. Biraz bir tane. Tamam. Tamam tutar.
Tamam. İkisini topladın mı? Bana ama gösterme.
Onun da mı yazdın? Ben de oradan bir
Ha. Bana gösterme ama Zeyno. Antonio Armando Del Piero. İşte onlar da hani onlar da oradan şey yapıyor, tamam mı? Dur oradaki püf noktası neymiş falan.
Tamam.
Ha, benden de kanka 50 al. Hepsini topla.
Niye elle alıyor?
50 söylüyor. 100 al o zaman.
Tamam canım.
Topla hepsini. 100 mü aldın? Kaç verdin? Benden kaç alıyorsun? 50 mi 100 mü?
Tamam hadi 50. 100 alayım.
100 topla hepsini.
Oo.
Zeynep o sana o.
Tamam.
Tamam mı?
Bir dakika. Söyleyeyim mi ben?
Böyle, gençlik abi harbi ateş ediyor.
Böldüm.
Böldü mü? Şimdi Kadir'den aldığın sayıyı geri çıkart. Burada kafamda saat olacak videoda. <laughs> Tık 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 tık.
Dur bekle. Çıkartma.
20, evet.
Sonuç yanlış. Yanlış yapmışsın.
Ne yapmam? Anlamadım ki ben hala olayı.
Zeynep bence biz bırakalım.
Bırakmayalım.
Ama bırakalım. Kadir çeksin 5 tane şınavı.
Tamam çek.
Kadir çek.
Çek.
Kadir çek, bizi rezil etme. Bir.
Bir tane.
Kadir bizi rezil etme Kadir.
Daha çok çek. 5 tane çek.
Tamam yeter Kadir, bırak. Teşekkür ederim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. İzmir'de bu videonun devamını çekememiştik. Çünkü zabıtalar gelmişti. Arkadaşlar video tamamına kadar izleyin. Bu arada yorum atın. Korkmayın arkadaşlar. FBI gelip helikopterle sizi almayacak. Rahat olun. Lütfen o like'a dokunun. Bu videoyu bir daha tekrardan nerede çekelim? Yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.